Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dünyası kanalı muhteşem bir video kliple daha yine sizlerle beraber. Güzel oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.